Mirasu, ne yapıyorsun anneciğim? Nereye geldin? Doğum gününde gündüz kutladık. Ne yapalım şimdi? Nereye geldin?
Bak böyle bir elbise aldık bana.
Bakayım, Günay teyzen elbise mi aldı sana hediye? Ay.
Evet evet, bir tane daha
Tacınla uyumlu olmuş. Evet arkadaşlar, biz şu an Uzun Sokaktayız.
Bir tane daha kıyafet aldılar bana ama evde ama.
Evet, onu da çekeriz. Evet, bir sürü hediye geldi sana doğum gününde.
Evet, ben
Tacını da düzelt.
Bak benim tacım ama Elsa'lı.
Bakalım. Aa arkadaşlar bakın.
Evet.
Minasu'nun tacı Elsa'lı.
Şimdi lahmacun yemeye geldik. Ağrımızı getirdik.
Evet, siparişi bekliyoruz şu anda.
Şimdi lahmacun sıra. Ben 5 tane lahmacun istedim. 5 tane lahmacun. 5 tane.
Evet. O kadar nasıl yiyeceksin o kadarını?
Ya o kadarını işte sen yiyeceksin.
<laughs> Kendin ye. <laughs> Evet arkadaşlar. Biz gündüz Miras'ın doğum gününü kutladık. Akşam da yemeğe çıktık böyle.
Şimdi biz böyle lahmacun.
Çok sıcak bir gün. Akşam şu an biraz serin oldu.
Geldik ve biz ondan sonra parka
Teyzesi de elbise almış böyle.
Ondan sonra parka gittik.
Hediye de elbise.
Böyle açık, omuzları açık omuzları.
Evet, yazlık güzel.
Ya evet, elbisenin modeli öyle.
Prensesler gibi dolaşıyor benim kızım. Mirasu, pipet hangisini istersin? Pembe mi, sarı mı?
Pembe.
Aa, ben de sarıyı istiyordum zaten. Tamam o zaman anlaştık.
Evet şimdi aa, ben de pembe.
Evet, Mirasu'nun lahmacunları geldi. Evet Mirasu, şöyle açalım. Vay arkadaşlar. Lahmacunlar çok güzel.
Bunlardan da katacağız içine.
Evet, bunlar böyle kırmızı lahanaydı değil mi?
Evet ben bunları çok seviyorum.
Katalım içine ye.
Mirasu kırmızı lahanayı çok seviyormuş. Bizde de var. Evet.
Kat içine ye aşkım.
Evet, Mirasu'nun lahmacun yiyişi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Katıyor içine. Oh. Limon da sık içine anneciğim.
Ne? Limon da
Ben yardım edeyim mi sana?
Sıkılmıyor, sıkılmıyor.
Sıktım.
Bitti mi? Saralım mı onu? Evet Mirasu. Lahmacun nasıl? Güzel mi? <laughs> Konuşamıyor. Şöyle çekelim. Uzun sokakta lahmacun keyfi yapıyoruz şu anda. Yedin mi anneciğim? Sıcak değil değil mi? Soğumuş mu?
Evet.
Ayran içecek misin? Hani pembe pipetin nerede?
Açabilirim. Şunu bırakayım. Ağzından aha.
Dişine dikkat et ama.
Ya aha, ağzına bak. Ağzını aç.
Açtın mı?
Ağzını açtım. Ne, batıramıyorum ki.
Şöyle ben tutayım.
Kırdım. Aha.
Yaptın mı?
Şöyle bir yapalım pipetini.
Tamam. Evet arkadaşlar, Mirasu pembe pipetli ayranını da içecekmiş.
Ayranımı kendi yerine koysana. Ayran içeceğim. Yok. Arkadaşlar biz yiyoruz.
Afiyet olsun o zaman.
Öyle size afiyet olsun. Güzel mi? Hı?
Bay bay yap arkadaşlara.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.
Hoşçakalın. Biz lahmacunumuzu yiyeceğiz.
Hoşça kalın.